Arkadaşlar merhaba. Bu videoda DOCO hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu video normalde arkadaşlar katıldan kanala üye olan arkadaşlara özel bir video olacaktı. Yani bu tarz videolara daha çok onlarla paylaşıyorum arkadaşlar ama bu videoyu kanalın geneline açıyorum arkadaşlar. İndikatörlerin çoğunun olumlu olduğu, yani yeni olumlu sinyal verdiği bir hisseden size bahsedeceğim. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Şimdi hissemizin analizine hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi DOCO arkadaşlar bin iki yüz otuz sekiz buçuk T L'de günü yüzde dört nokta seksen yedi kazançla kapattı. Şimdi Fibonacci'ye göre arkadaşlar destek seviyesi bin yüz yetmiş beş, yukarıda direnç seviyesi de bin iki yüz doksan dokuz nokta iki. Öncelikle arkadaşlar şu üç indikatöre bakalım. Wave Trend, S M I ve Fisher dönüşümü osilatörüne bakalım. Bu üç indikatörün de günlük grafikte görüyor musunuz? Diplerden olumlu şekilde dönüş yaptığı görülüyor. Tam dönüş yaptığı nokta şu destek seviyesi Fibonacci'ye göre bin yüz yetmiş beş desteği geçildiği nokta bizim için bu üç indikatörün de esasında olumlu sinyal verdiği. Dediğim gibi arkadaşlar hisse dün yüzde dört nokta sekiz yükselişte, indikatörler şu aşamada dipten olumlu sinyali verdi. Yani bu üç indikatör olumlu. Şimdi diğer indikatörlere bakalım. Bollinger bandına ve D M I'ye bakacağız arkadaşlar. Bakın D M I olumlu. Mavi turuncuyu yukarı kesiyor. Aynı noktada görüyor musunuz bakın. Fiyat grafiğimiz Bollinger bandının ortasındaki yirmi günlük basit hareketli ortalamaya tam şurada bin iki yüz on beşte yukarı kesiyor. Bu da olumlu. Yani toplam şu aşamada beş indikatör de bu hisse için olumlu. Şimdi diğer indikatörlere bakacağız. <clears throat> Stokastik R S I'ye bakalım. Stokastik R S I olumlu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hem de dipten yukarı dönüş yapıyor. Ve arkadaşlar üstel hareketli ortalamayla stokastik R S I'nin üzerine atalım. Yani daha garanti sonuç elde etmek için bunu yukarı doğru kesmesi lazım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın stokastik R S I üstel hareketli ortalamayla yukarı kesiyor. Tam şu bölge bin yüz yetmiş yedi seviyesinde stokastik R S I de olumlu. Yani olumlu olan indikatör sayısı kaç oldu arkadaşlar? altı. Şimdi hissemizin fiyat grafiğinin üzerine üstel hareketli ortalama atacağız. Fiyat grafiğimiz üstel hareketli ortalama yukarı kesiyor. Yani yedinci indikatör de şu aşamada olumlu.
<clears throat> sekizinci indikatör Kaufman'a bakalım arkadaşlar. Fiyat grafiğimiz Kaufman'a daha geçmedi. Şu Kaufman'ı geçtiği nokta bu indikatör içinde olumlu olacak arkadaşlar. Şu anda bu indikatör bin iki yüz elli bir seviyesinde. Orayı daha geçmedi. Yani oraya kadar ne kadar var? Şöyle baktığımızda yüzde bir nokta yirmi beş, yani yarın sabah yükseldiğinde Kaufman'la geçiliyor ve bu indikatör de artık olumlu olacak arkadaşlar. Şimdi diğer indikatörlere bakalım. M A C D'ye bakalım ve Median'a bakalım. Şimdi Median indikatörü günlük grafikte olumlu. Kaç indikatör oldu arkadaşlar? yedi sekiz oldu sanırım. M A C D şu aşamada olumlu. Görüyor musunuz? Mavi turuncu yukarı kesti. Median olumlu. Bakın diğer indikatörlere bakalım. R S I'ye bakalım. C C I'ye bakalım. Sonra para akışı endeksine bakalım. M F I şu aşamada yatay arkadaşlar. C C I'ye baktığımızda diplerden dönüş yapıyor yukarı yönlü. Olumlu. R S I'ye bakıyorsunuz, diplerden yukarıya dönüş yapıyor. Olumlu. Parabolik S A R'a bakalım arkadaşlar. Parabolik S A R'da görüyor musunuz? Son nokta arkadaşlar fiyat grafiğimizin altında oluştu günlük grafikte, olumlu. dört saatlik grafiğe baktığımızda fiyat grafiğimizin altında noktalar, yani bu indikatörde şu aşamada olumlu arkadaşlar. Yani şu aşamada on bir tane indikatör olumlu arkadaşlar. Bir de size eğer stoplu işlem yapmak isteyen arkadaşlar varsa bunlar için stop loss seviyesi ile ilgili bir bilgi vereyim. Şu indikatör A T Y'den faydalanıyorum arkadaşlar. kırk beş nokta beş çarpı bir buçuk eşittir eksi hissemizin fiyatı bin iki yüz otuz sekiz buçuk, yani bin yüz yetmiş nokta yirmi beş stop seviyesi olarak düşünülebilir arkadaşlar. Şu aşamada indikatörler olumlu. Bu tarz analizleri kanalda katıl üyeleriyle daha çok paylaşıyordum. Ama bu videoyu kanalın geneline açıyorum arkadaşlar. Tabii bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben indikatörlerin olumlu sinyal verdiği hisseleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu tarz videoları izlemek için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve hangi hissenin analizini sizlerle paylaşmamı istiyorsanız lütfen bunu videonun yorumlar kısmında paylaşın arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.